Agora'ya hoş geldiniz. Bugün sadece İlter'le beraberiz. Ben arka plandayım. Antik Yunan'da şeytan diyebilir miyiz İlter?
Diyebiliriz.
Prometheus'u konuşacağız ve Sami dinlerde şeytan imgesiyle de biraz bağlantısını kuracağız.
Aynen öyle yapacağız.
Benim çok hakim olduğum bir konu değil ama merak ettiğim de bir konu. Prometheus kimdir? Nedir?
Şimdi Prometheus'u anlamak için önce mecburen bu Antik Yunan'ın bir mitolojik arka planına bakmak gerekecek. O hikayeye bakmak gerekecek. O hikayede biz çoğunlukla Homeros ve Hesiodos'un metinlerinde görüyoruz. Bilhassa Hesiodos'un Theogonia'sında görüyoruz. Theogonia kelime anlamında tanrıların doğumu demek.
Prometheus ne demek?
Prometheus kelime anlamı olarak önceden gören, aslında kahin demek gibi bir anlamı var. Önden görme yetisi olan, her şeyi önceden gören anlamına geliyor. Onun diğer kardeşleri de var. Epimetheus var. O yarım yamalak gören, biraz ebleh.
Onu bilmiyoruz mesela.
Evet.
İlk defa duyuyorum ben.
E... Aynen. Atlas var. Hani şu hepimizin bildiği dünyayı sırtında taşıyan, o da onun kardeşi. Bir de e, Menoetius var. Bunlar dört kardeşler. Ama ondan önce bir hani kısaca bu, bunlar nereden geldiler onu bir anlatayım.
Ama bunların hepsi tanrı değil mi?
Hepsi tanrı. Bir hikayeye göre yarı tanrı, bir hikayeye göre tanrılar. Antik Yunan'ın zihninde evren şöyle oluşuyor. Başta kaos vardı, yani belirsizlik vardı. Kaostan kozmosa geçiş oldu. Kozmosa geçişte de işte başat üç tane tanrı var. Uranus yani gök, işte Uranüs diyoruz ya bugün bir gezegene. O gök. Gaia, jeolojideki o jeo veya işte coğrafyadaki tabii o Gaia.
Kökü oradan geliyor.
O da yer demek, toprak ana yani. Bir de Eros, aşk. Bu üç tane var başlangıçta. Şimdi Gaia kendinden bir doğurma ile, içsel bir, bir doğurmayla Uranus'u doğuruyor. Daha sonra Uranus'u yani aslında oğlunu kendine eş kılıyor. Ve bunların birleşmesinden de işte bir sürü titanlar, kikloplar ve işte yüz kollu elli başlı devler doğuyor. Ancak bir süre sonra bu Uranus çocuklarından tiksiniyor. Tiksindiği için onları sürekli olarak Gaia'nın karnına geri tepiyor. Yani toprak ananın karnına geri tepiyor. Bir süre sonra bu Gaia'nın artık canını tak etmiş olacak ki en küçük oğlu Titan o bu arada. Kronos'tan yardım istiyor. Diyor ki oğlum diyor, ey oğul diyor. Beni diyor babanın zulmünden kurtar. O da tamam diyor aney. <laughs> Bir gece yarısı Uranus Gaia'nın üstüne kapanacakken, bu arada niye gece? Çünkü gece olduğunda biz artık gökle yerin ayrımını görmüyoruz da kapkaranlık olduğu için birleşmiş gibi duruyor.
Ayırt edemiyorsun.
Bunu Yunanlar bir birleşme, çünkü o fark kapanıyor güneşe gittiği için ve artık simsiyah göründüğü için diyorlar ki Uranus Gaia'nın üstüne kapandı ve çiftleşme başlıyor. Ee, burada Kronos da kronoloji kelimesinin kökenidir. Zaman demektir.
Aslında birçok şeyi Yunan tanrılarından almışız.
Evet, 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 evet. Bizim gezegenlerin isimlerinin büyük çoğunluğu mesela Roma tanrılarından alınmadır işte e, Mars.
Jüpiter.
Tabii. Şimdi tam üstüne kapanacakken Uranus Gaia'nın yani baba olan tanrı toprak ananın üstüne kapanacakken Kronos elinde saban veya tırpan, her ikisi de söylenir ama her ikisi de fallik simgedir bunların. Çünkü malum haliniz saban da toprağa eşerek onun doğurganlığını artıran bir şeydir. O kelimeyi kullanmam ama tırnak içinde yarmak, çünkü toprağa yarar ve onun işte bizim mesela evet bizim işte
Toprağa yarıyorsun. Havalandırmak için hani. Daha toprağın verimini arttırmak için kullandığımız araçlardan bir tanesi.
Aynen öyle.
Doğurganlıkla orada bir e, bağdaştırma var.
Aynen öyle. Çünkü toprak dişil. Anne çünkü o mevsimi geldiğinde her şey ondan çıkıyor. Dolayısıyla ona bir doğurganlık atfediliyor. Doğurganlığa destek veren aletler de erkeğin fallik organ olarak adlandırılıyor. Saban da aslında öyle bir imgesi var sabanın da. Şimdi tam Uranus Gaia'nın üstüne kapanacakken Kronos elindeki o sabanla Uranus'un fallusunu yani cinsel organını keser. Babayı bir şekilde yener ve bunu tamamen kaba kuvvetle yapar. Bunu yani güç, saf güçtür bu. Babayı tahtından indirip kendisi baş tanrı olur Kronos. Fakat bir süre sonra Kronos da bu aynı haltları yemeye başlar. Kronos da kendi eşini zulmeder. Kronos'un oğlu Zeus, o da bu arada aynı Kronos gibi en küçük oğuldur. Ailenin en küçük oğludur. Annesi bu sefer Zeus'tan yardım mesela. Baban iyice yoldan çıktı, bize yardım et diye. Bu arada babası şunu yapıyor. Evlatlarından tiksiniyor dedik yani. O tiksinmesinde bunların hepsini yer altına kapatıyor. Tartaros'a kapatıyor. Zeus babasını devirirken o yer altındaki tüm kardeşleri, yani kardeşlerin bir kısmıyla anlaşma yapıyor ve onları yer altından çıkarıp babasına karşı bir darbe yapmaya girişiyorlar.
Büyük bir çekişme var.
Evet, büyük çekişme var. Ve ikinci devrim, yani ilk devrim Kronos'un babasının yaptığı devrimde. İkincisi de Zeus'un babasının yaptığı devrim. Burada saf güç değil, akıl da devreye giriyor. Çünkü Zeus aynı zamanda mutlak aklın tanrısı. Ve Zeus da babasını deviriyor falan. Prometheus, Kronos devrilirken işbirliği yaptığı titanlardan birisi.
Titan ne demek?
Abi Titan şöyle, üç tane ana evlat tipi var tanrılarda. Kikloplar tepe gözler. Tepelerinde bir tane göz olan böyle tuhaf, eciş bücüş varlıklar. Yüz kollu elli, elli başlı e, devler var. Bunlar tam böyle evlat olsa sevilmez tipler. Bir titanlar var. Onlar daha böyle bir bize benzeyen, daha normal olanlar. E, ama bunların hepsi tanrıdır. Yani hepsi tanrı çocukları ve tanrıdır ve öyle güçleri vardır. Ölümsüzlerdir filan. Prometheus da Zeus'un bu darbesine yardım eden ve burada çok ciddi bir e, çünkü planlamanın çoğunu o yapıyor. Çünkü en akıllıları aslında bir yerde o. İşte en başta sorduğun sorunun karşılığı önceden gören. Dolayısıyla savaşın da sorununu aslında önceden görüp ona göre planlayan bir adam. Bir tanrı adam diyoruz ama tabii. Daha sonra Zeus iktidarı ele alıyor ve işte bu kardeşlerin her birine görev veriyor. Aslında şey bakanlar kurulu gibi bunların hepsi. Her birinin de bir görevi var. Evrende belli başlı görevler alıyorlar.
Melekler gibi.
Evet evet melekler. İslam dünyasına bu metinler çevrilirken şimdi bunlar çok tanrılar yani hepsi tanrı bunların.
Meşailerde
Heh, ama işte İslam dünyasında bu çevrilirken e, ne yapacak? İlahı alihe diye çeviremeyeceğine göre, çünkü çok tanrılık yok orada. Hepsini melekler diye çevirdiler onları. Aslında ben de şunu savunuyorum. Yani Antik Yunan'da zaten ben çok tanrılık yoktu. O hep tek tanrılıktı. Yani Zeus tek tanrıydı. Diğerlerinin hepsi bizim bugün hala Sami dinlerinde de bildiğimiz gibi bakanlar kuruluydu onların bir yerde yani. Onun yardımcıları gibiydi. Onlara tanrılık güçlerinin hepsini dağıtmadı Zeus. Hepsine bir güç verdi ama hepsinin de bir şekilde kontrolü Zeus'un elindeydi. Dolayısıyla tek tanrı Zeus gibiydi. Diğerlerinin hepsi alttaki görevli şeylerdi.
melekler gibi.
Melekler gibiydi. Sonra Prometheus çok akıllı olduğu için ve akıldan en büyük payı aldığı için Zeus buna ufak ufak gıcık kapmaya başlıyor. Şimdi Prometheus'un kim olduğunu en azından öğrenmiş olduk. Şimdi bir gün bunların böyle bizim Kurban Bayramı denebilecek şenlikleri var, şölenleri var.
O şölenlerin birinde bütün tanrılar böyle bir masaya oturmuşlar, bir sofraya. İşte önlerine işte o ölümlü kullar kurbanlarını getiriyorlar. Sunaklarını işte o sunaklarını sunuyorlar falan. Prometheus'un aklına bir hinlik geliyor. Diyor ki lan ben diyor bu Zeus'u bir oyuna getireyim. Önüne böyle bir koca bir danayı kesmiş koyuyor önüne. Ama şöyle bir şey yapmış. Güzel böyle etlerin güzel pişmiş, bizim bugün işte steakhouse'larda olan o güzel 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 pişmiş çaprazlama böyle izlenmiş etlerin altına kemikleri dolduruyor. Burada da böyle pis böyle yenmeyecek işkembe mişkembe onların da altına löpetleri dolduruyor. Zeus'un önüne koyuyor. Diyor ki ey yüceler yücesi, işte en işte akıllı, en bilge falan, bilgeler bilgesi. Zeus'a diyor ben diyor bunu ben adıyorum. Hediyem olsun. İşte onun şanı yücelsin falan. Zeus diyor ki lan bu diyor hani Prometheus her zaman güvenilmez ama bir hinlik çıkar belki alttan ama lan yiyelim ne olacak deyip o güzel görünen etleri bir kaldırıyor. Altından böyle bir torba kemik çıkıyor. Zeus buna bir gıcık oluyor. Diyor ki sen diyor beni nasıl şey yaparsın, bu küçük düşürsün insanların önünde falan. Ve öyle bir sinir oluyor ki Prometheus'u oradan kovuyor. İnsanların da elinden ateşi alıyor. Diyor ki siz bundan sonra diyor madem bana diyor böyle bir dümen yaptı. Siz de güldünüz. Öyle mi diyor? Şimdi bundan sonra diyor çiğ et yiyeceksiniz. Sizden ateşi alıyorum diyor. Yok artık ateş. Demiri diyor işleyemeyeceksiniz. Eti pişiremeyeceksiniz. Efendim ev yaparken çamuru pişiremeyeceksiniz filan. Prometheus insanların düştüğü hale üzülüyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Diyor ki ben diyor bu insanlara diyor ateşi geri vereyim. Ve işte çıkıyor Olimpos'a. Olimpos'ta bir atölye var. O atölyeden ateşi böyle bir şeyin arasına, şey reçine, reçine galiba. Bir reçinenin arasına ateşi koyuyor ve ölümlülerin arasına, insanların arasına geri getiriyor. Bu arada hikaye şu burada. Mutlak güç, mutlak yapabilme e, iradesi tanrılarda. İnsanlar ev yapacaksa tanrıya gidiyor, tanrıdan e, ev konusunda yardım istiyor. Yemek pişirecekse tanrıya gidiyor, tanrıdan yardım istiyor. Şölen yapacaksa, mesela şarap içecekse veya işte üzüm bağlarını biçecekse gidiyor tanrıdan yardım istiyor.
Zeus'tan mı yoksa
Yok, her birinin farklı farklı tanrıları olduğu için tabii tabii.
kendi tanrısı var?
Mesela şarap bağlarının işte veya şarap işte üzümün, eğlencenin Dionysos mesela ona gidiyor filan gibi. Veya savaşa gidecekse mesela savaş tanrılarından yardım istiyor filan. Yani yapabilme gücü yok insanın. Yapabilme kabiliyeti yok. Prometheus bunu bildiği için diyor ki hayır bu böyle olmamalı. Biraz, biraz da bunda benim de kabahatim oldu. Ben şimdi insanlara ateşi geri vermeliyim diyor. Ateşi çalıp getiriyor, insanların arasında alın diyor. Hatta ve hatta metali işlemeyi, demiri işlemeyi de sonra tekrar onlara öğretiyor. Bunu yaptığında Zeus diyor ki ya arkadaş aşağıda bir ateş yanıyor. Olimpos'tan izliyor şimdi Athena'yı. Aşağıda bir ateş yanıyor ve ben bunu ateş falan vermedim. Bu hayırdır, nereden yanıyor? Ben şimşek atmadım, yıldırım atmadım. Ne yandı orada? Bir bakıyor ki Prometheus almış. Aile içerisinde bir ihanet görüyor. Bu sefer Prometheus'a ciddi bir ceza veriyor. O ceza ne? Prometheus'u bir tane dağın başına gönderiyor. O dağın başında da bir tane şusuna bunu çiviliyor, zincire vurduruyor bunu her yerinden. Ceza şu: her gün gündüz bir tane kartal geliyor, bunun ciğerini deşiyor akşama kadar. Çünkü ölümsüz tanrı olduğu için ölümsüz ölmüyor ama acı çekiyor.
Akşama kadar ciğerini parçalıyor. Akşamdan sabaha kadar gece boyunca ciğer tekrar yenileniyor ve sabah tekrar aynı şey oluyor ve bu sonsuz bir ceza olarak.
Sonsuz bir döngüde devam eden bir süreç.
Evet. Ve acı içerisinde sürekli. Ama bu sırada işte sürekli olarak Zeus'un kızları bilmem ne sürekli onun yanına gidip ya bak babamız sizi affeder ama ne olur pişmanlığınızı dile getirin. Biz gidip ona söyleriz. O da yok ben pişman falan değilim diye böyle bir tam tam bir şey yani. Adamın gibi adamdır yani. Eskilos bu Prometheus mitinin en bilinen yazarı. Tabii ondan önce yazanlar var bunu ama. Orada üç tane tragedi yazıyor. Zincire vurulmuş Prometheus, ateşi çalan, ateş taşıyan Prometheus ve kurtarılmış Prometheus. Ama bizim elimizde sadece zincire vurulmuş Prometheus öyküsü, miti geliyor. Şimdi burada gördüğümüz Prometheus şöyle bir figür. Tanrı var. Tanrı mutlak aklın ve mutlak gücün, mutlak kudretin sahibi ve tek sahibi. Bir de Tanrı'ya rağmen gücü, yapabilitesi, aklı olan bir figür var. O da Tanrı. Bir hikayeye göre yarı Tanrı, bir hikayeye göre tam, tam Tanrı. Burada insanlara yapabilme gücü veren, insanlara muktedirlik vermek, insanların kendi hayatlarının, kendi yaşamlarının efendisi olmasını sağlamaya çalışan bir figür var. Bir yanda da insanlar üzerindeki iktidarını korumaya çalışan. Bunu yaparken de insanlar çünkü malum şimdi sen siyaseti benden iyi biliyorsun. Eğer bir muktedir kullarına da muktedirlik verirse kendi iktidarı zayıflamaya başlar. O yüzden aynen öyle.
Paylaşmak istemiyor.
O yüzden o mutlak gücü tebaaya vermek istemez hiçbir kral veya hiçbir tabii ki tanrı da. Çünkü kral derken aslında biraz tanrıdan da bahsediyoruz. Bunu Prometheus yıkmaya çalıştığı için bir yerde. Yani insanlara arkadaş siz bu başınızdakilere muhtaç değilsiniz. Sizin de yapabilme gücünüz var. Sadece bunun farkında olmanız gerekiyor. Bunun için çok basit. Bütün sanatların temeli olan ateş lazım size. Aha onu da size ben veriyorum. Alın şimdi bununla kendi hayatlarınızın efendisi olun. Ve bunu yaparak yine Hesiodos'ta görüyoruz bunu. Bunu yaparak insan soyu ölümsüz olacak diyor. Çünkü kendi hayatlarının efendisi olmadıkları ölçüde tanrılar isterlerse onu, onların hepsini bir günde silebilirler. Bütün insanları. Ama eğer insanlar kendi evlerini yaparlarsa, kendi etlerini pişirirlerse, kendi kılıçlarını kendileri dövebilirlerse yarın bir gün tanrılara karşı bile savaşabilirler. Haliyle Prometheus orada insanlara aslında ölümsüzlüğü vermek istiyor. Tıpkı tanrılar gibi. Bunun karşısında da bir dakika ya benim gücümü sen nasıl alırsın da başkalarına verirsin ve sen nasıl alırsın başta? Sen benim akıl payımı sen alıyorsun. Sen bir de bunu alıyorsun diyorsun ki insanlar da ölümsüz olsun tıpkı bizim gibi diyorsun. Mesela orada dur diyor ve işte Prometheus'u zincire falan vuruyor. Hikayede insanlara güç vermek istemeyen bir tanrı var. İnsanların özgürleşmesini istemeyen bir tanrı var. Zeus.
Mutlak kontrolü her zaman elinde tutmak isteyen bir tanrı var.
Muktedir, egemen işte o yani. Onu kavramlaştırırsak egemen diyebiliriz ona. Burada bir isyanın ve itaate karşı olmanın bir sembolü olarak bir yarı tanrı deyip veya tanrı diyebileceğimiz ama insanların yanında olmayı tercih eden bir Prometheus var. Bir de ne yaptıklarını, ne ettiklerini bilmeyen, hayatlarının kontrolünü sağlayamayan ama sağlayabilecek olan insanlar var. Hikaye o. Şimdi bunu nasıl Sami'ye getireceğiz? Yani bunu nasıl bizim Orta Doğu'ya ve tabii ki bizim...
Sami dinlere.
Evet.
Benzeyen unsurlar mı var?
Abi çok benzer unsurlar var. Yani şimdi Kur'an'dan ve ahitlerden yani yeni ve eski ahitten örnekler vereyim. Bak şimdi nasıl bağdaşacak iş. Şimdi Kur'an'da şeytanın sahneye çıkışını biliyoruz. İşte Tanrı Adem'i yaratır. Adem'e secde etmesini ister. Bütün meleklere ve iblise ve cinlere.
Herkes etmeyi kabul ederken şeytan der ki sen beni ateşten, onu çamurdan ve topraktan yarattın.
Ben ondan üstünüm.
Dolayısıyla ben ondan üstünüm. Haliyle ben secde etmiyorum. Bak irade koyuyor ortaya.
Evet.
Tıpkı Prometheus gibi. Çünkü orada Prometheus Tanrı ailesinden ve Zeus'un bakanlar kurulundan diyelim olmasına rağmen ona itaat etmiyor. Kendi iradesini ortaya koyuyor. Diğerlerinin hiçbirisi, tabii onların kendilerinin çok savaşı var yani. Bütün tanrılar bir şekilde savaş ve işte kavga ediyorlar ama Prometheus bir irade koyuyor ve onların yanında durmaktan da kendini geri çekiyor. Sizdenim ama bu konuda sizden tavır almıyorum. Sizden yana tavır almıyorum diyor. Şeytan da diyor ki tamam beni sen yarattın. Tamam ben senin kulunum. Tamam mutlak güç senin. Tamam senin mekanındayız ama ben bunu yapmayacağım diyor. İrade koyuyor.
Aklen bir kıyas da var.
Kıyas yapıyor. Aynı ilk kıyas işte. Yani çünkü şunu yapıyor. Ya Alican senin gömleğin benim tişörtümden daha güzel dediğimde ben ne yapıyorum? Senin veya tişörtünle benim tişörtümü kıyaslıyorum. O da tam olarak bunu yapıyor. Diyor ki sen beni ateşten, onu çamurdan yarattın. E haliyle ben daha üstünüm.
O zaman burada şeytanın, felsefi açıdan soruyorum tabii ki.
Evet.
Şeytanın yapmış olduğu şey bir bakıma aklını kullanarak doğru bir şey mi?
Evet ya bu kıyastır ve yani kıyas akıl yürütmek de demektir zaten. Felsefenin temelidir zaten bu yani. Felsefede de sürekli şey yaparız ya.
Şeytan bir filozof mu sence?
<laughs> Ya değildir belki ama değildir belki ama şey akıl yürütme
<laughs> Akıl yürütmeyi ilk başta e, şeytanda görüyoruz.
mitolojik olarak ilk onda görüyoruz diyebiliriz yani. Evet evet. Çünkü biraz da abi bu şey değil mi sence? Yani müesses nizam içerisinde akıl yürütmek, sarayın adamıyken akıl yürütmenle saraya rağmen akıl yürütmen arasında çok ciddi bir fark vardır şey olarak, muhteva olarak. O aslında saraya rağmen akıl yürütenler. Yani şey diyelim, şair Nefi gibi. Anlatabildim mi? Oraya rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyor.
İradenin içinde misin, dışında mısın?
Evet evet yani o çünkü o mutlak iradenin eğer sen, sen dahilsen oraya, o zaman sen biraz iradeni oraya vermişsindir. Orada da senin yürüttüğün akıl yürütme biraz bir yere hizmet ediyordur. Yani muktedire hizmet ediyor. Ama burada bahsettiğimiz şey ona rağmen akıl yürütüyor ve onun işine yaramıyor bu yaptığı şey. Hatta onu sinir ediyor. Sonra ne yapacak? Diyecek ki sen bunu yaparak evet artık sen kovulmuşlardansın.
İlahi rahmetimden kovuldun.
Artık sen huzurdan kovuldun diyor ve onu ona kıyamet günü süre veriyor.
Kıyamete kadar da süre veriyor.
Artık diyor işte kullarıma önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından falan yanaşacağım diyor. Ve senin doğru yolun üzerinden onları sapıtmaya çalışacağım diyor. Hikaye bu Kur'an'daki. Ahitlere bakıyoruz. Eski ahitte Tanrı diyor ki sen diyor yaratılmışların en mükemmeli ve en güzeliydin. Ben sana diyor Eden'de, yani Eden bizim Aden diye bildiğimiz bahçe. Eden zevk demek. Zevk bahçesi. Zevk sefanın olduğu bahçe. Sana diyor orada ben en güzel imkanları vermiştim. Sana diyor zümrütten, yakuttan, taşlarla bezenmiş kıyafetler giydirmiştim. Seni diyor ateş tarlaları arasında gezmeni sağlamıştım. Sana diyor akıldan e, çok ciddi bir pay vermiştim. Ama sen diyor bu güzelliğinin ve bu e, mükemmelliğinin büyüsüne kapılarak gittin diyor bana ihanet ettin ve işte o Adem ve Havva'ya yardım ettin ve beni bir şekilde şey yaptın. Şimdi diyor sen bundan sonra kovuldun buradan. Git bundan sonra ne yapıyorsun? Bak çok benzer hikayeler zaten. Çünkü devamlı arz ediyor sonuçta kültürler arasında. Yeni Ahit'te daha detaylı bahsediliyor. Özellikle yaratılış bölümünde. Orada da şundan şunu diyor işte şeytan Havva'ya yılan biçiminde yaklaşıyor.
Ve diyor ki Tanrı gerçekten size diyor bu ağacın meyvesinden yemeyin dedi mi? Diyor. Bak nifak sokuyor akla. Havva diyor ki yani tüm ağaçlardan yiyin dedi ama tam bahçenin orta yerindeki ağaca dokunmayın dedi. Çünkü buna dokunursanız ölürsünüz dedi diyor. Yılan yani şeytan diyor ki öl- kesinlikle ölmezsiniz diyor. Hatta diyor bırakın ölmeyi. Onun gibi diyor ölümsüz olursunuz.
İnsanın içerisindeki ölümsüzlük isteğini, arzusunu aslında kullanarak yanaşıyor şeytan.
Evet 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 evet. Zaten şey de insanın bu bu isteğinin sonucu da zaten ahirettir. Yani şey ölmek istememesi, yaşamın devam etmesini istemesi meselesi ölümden sonra da bir hayat olduğu kurgusudur ya. İşte yaklaşıyor Havva'ya ve işte diyor ki Tanrı Tanrı biliyor ki sizler bunu yerseniz sizin için gözleriniz açılacak, her şeyi göreceksiniz, iyi ve kötü birbirinden ayıracaksınız ve aynı onun gibi olacaksınız. Kadın da yani Havva diye bilinen kadın da alıyor meyveyi koparıp bir tane yiyor, kocasına da ikram ediyor, o da yiyor. Yani Adem. Ve bunlar bir anda kendilerini çırılçıplak halde buluyorlar. Sonrasında işte yeni ahitte öyle geçiyor. Tanrı böyle serin bir havada bahçede dolaşırken Adem neredesin diye Adem'e bağırıyor. Sesini duyunca Adem var hemen böyle bir ağacın arkasına saklanıyorlar bunlar. Tabi o arada kendilerine incir yaprağından bir işte giysi yapıyorlar. Avret yerleri kapansın diye. Adem diyor ki çırılçıplak olduğumuz için diyor bizi görme, bizi bu halde görme diye saklandık diyor. Tanrı diyor ki sen çırılçıplak olduğunu nereden biliyorsun? Nasıl bunun farkındasın? O ana kadar cinselliğin farkında değiller. Bak ölümsüzlük meselesinde işte burada böyle bir şey var. Prometheus ölümsüzlük vaat etmişti. Şeytan da e, ölümsüzlüğü vaat ediyor ve burada ölümsüzlük insan soyunun devamı aslında.
Ölümsüzlük vaat ediyor burada.
Yani çünkü Prometheus'ta da ateşle birlikte siz artık onlara muhtaç olmayacak ve insan olarak, insan soyu olarak ölümsüzleşeceksiniz. Çünkü kendi hayatınızın efendisi olacaksınız diyor. Burada da
Adem'le Havva aslında cinselliklerinin farkına vararak bir bakıma insan soyunun kıyamete kadar veya sonsuza kadar devam etmesinin önünü açıyorlar.
aynen öyle. Cinsellik ortaya çıktığında artık o cinsellik soyun devamı demek oluyor. Bak ne olmuş oldu abi şimdi. Prometheus da, şeytan da insana ölümsüzlüğü vaat etti. Bunu yaparken muktedir olan, egemen olan Tanrı'ya rağmen bunu yaptılar. Çünkü Tanrı insana sınırlar çizmişti. Zeus da böyle yapmıştı. Tabii Zeus'un biraz kızgınca bir şeydi. Biraz daha öfke ve intikam vardı. Ama burada yine Tanrı'nın çizdiği sınırlar var. Fakat ona rağmen bir güç diyebileceğimiz, çünkü bir akıl var ve bir yapabilme yetkisi var ve irade var. Bir e, varlık, bir, bir işte şeytan veya onun bir sürü adı var işte Azazil var, işte ne bileyim Lucifer var falan. Geliyor ve diyor ki hayır arkadaşlar durum sizin bildiğiniz gibi değil. O size öyle söylüyor ama siz aslında bunu böyle yapmasanız da hatta bunun tersini yapsanız sizin için daha iyi olacak diyor. Ve nihayetinde hakikaten de Tanrı'ya rağmen bir eylem yapmış oluyor bu insanlar. Ve bu eylemin sonucu olarak her ikisinde de birinde Prometheus cezalandırıldı ve daha da ona bir ceza verdi. Bunda da ne yaptı Tanrı? İşte yeni ahitte şöyle bir şey geçiyor. Diyor ki sen diyor yılan yaratılmış mahlukların en çirkini ve en iğrencisin. Bundan sonra diyor hayatın boyunca, yaşamın boyunca sonsuza kadar Toprakta sürüneceksin, toprak yiyeceksin, kadın sana düşman olacak ve o seni topuğuyla ezecek, sen onun topuğundan ısıracaksın diyor. Havva'ya dönüyor. Diyor ki sen diyor ey kadın, sana diyor bundan sonra hayatında acı çektireceğim ve bu acıyı doğum yoluyla, doğumda kadınlar ağrı çeker ya, sancı çeker ya. E, doğurana kadar diyor sancılar çekeceksin diyor ve kocana arzu duyacaksın ve ona muhtaç olacaksın diyor. Adem'e dönüyor. Sen de diyor bundan sonra işte gittin diyor bu kadının diyor aklına uydun. Ömrün boyunca sonsuza kadar karnını doyurmak için, yemek yemek için sürekli olarak diyor çalışmak zorunda kalacaksın. İşte bizim bugünkü halimiz, çalışmak zorundayız sürekli. Çalışmak zorunda kalacaksın ve ömrün boyunca bir rahat yüzü görmeyeceksin diyor. Şeytan da kovuyor, onları da kovuyor bahçeden. Şimdi abi genel çizdiğimiz bu tabloda şunu gördük. Tanrı var dedik. Tanrı'ya rağmen bir, işte birinde yarı Tanrı veya Tanrı, birinde de Tanrı'nın yarattığı bir şeytan var dedik. Ve bunlar da Tanrı mutlak akıl dedik. Mutlak güç, mutlak kudret, mutlak irade dedik. Burada aslında irade kullanmak kabiliyeti olan ama irade kullansın diye ona irade verilmeyen, çünkü onlar da itaat için varlar. Ama ona rağmen itaat zorunluluğunu bir kenara koyup irade hakkını kullanan bir varlık var. Ve bu bir şekilde aslında bir dualite yaratıyor. Tanrı ve şeytan dualitesi gibi. Zeus ve Prometheus dualitesi var. Ve kulluk için yaratılmış olan, kulluk için var olan avama da bir şekilde güç verme durumu var. Her ikisinin arasında hikaye aynı hikaye. Sadece farklı hikayeleştirilmiş ama temel aynı. Şimdi buradan Teodise'ye gelelim. Tanrı bu yapılan eylemleri Zeus da veya işte bu Sami dinlerinin tanrısı da bu yapılan eyleme kötülük diyor. Yani şeytanın yaptığı veya Prometheus'un yaptığı şey kötülük olarak adlandırılıyor abi. Şimdi, evet, şimdi bizim bugün kötülük diye bildiğimiz şey ile veya şeyler ile.
Peki neden kötülük deniyor?
Çünkü burada kötülük de şöyle, hani ahlaki olan kötülük, ahlaki olmayan kötülük. Ahlaki olan kötülük nedir? İşte Alican kötü birisi. İlter çok kötü birisi veya iyi birisi. Burada bir takım ahlaki referanslara başvurarak birine kötü veya iyi diyoruz. Bir de ahlaki olmayan kötülükler var. Az önce mesela eline sağlık, bize mısır yaptı, mısır yedik. Mesela Alican bu teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Alican bu mısır çok kötü olmuş. Bir de böyle bir kötülükten bahsedebiliriz. Bu iki kötülükle de bu şeytanın veya Prometheus'un yaptığı şeyin pek bir alakası yok. Peki ne bu abi? Tanrı veya Pro- veya Zeus niye bu eyleme kötülük adını verip bu iki figüre de kötülüğü yakıştırmış ve işte insanın düşmanı olarak adlandırmış onları?
Yani bir şey doğasında kötü olduğu için mi Tanrı onu istemez, yoksa Tanrı ona kötü dediği için mi bir o şey kötü olur?
Evet, Sokrates'in sorduğu soru bu.
Ve bugüne kadar da aslında tartışmaların devam ettiği ve bitmeyecek gibi de gözüken bir tartışma bu.
Aynen öyle.
Teodise.
E şimdi bu hikayeleri şu görülüyor gibi biraz. Benim ya bana bana öyle geliyor. Bu yapılan şeyin doğasında bir kötülük yok. Bu yapılan şeyin doğasında kötülük yok ama bu yapılan şeyde şöyle bir kötülük var. Eğer muktedirsen ve iktidarın parçalanmasını istiyorsan, iktidarın parçalanması yönünden bu bir kötülüktür. Bu yönden kötülüktür. Tıpkı işte herhangi bir devlet başkanının,
İktidarını paylaşmak istememesi gibi mi?
evet, ve bunun o iktidarı sarsacak herhangi bir eylem cezalandırılabilecek bir eylem olarak görülüyor. Ki işte en ağır şeylerinde e, genelde işte mesela hain olarak adlandırılırlar ya. E, bu bir ihanettir çünkü yani. Ama işte e, baktığında eğer muktedirliği ortadan kaldırırsan, köle efendi ilişkisini kaldırırsan bu doğasında kötü müdür? Niye olsun ki? Bir şey yapmama isteği niye kötü olsun? Ben senin dediğin şeyi yapmak istemiyorum.
Ama eğer sen yarın bugün sen eğer Alican olarak devlet başkanı olursan, ben hala senin çok yakın bir arkadaşın olursam, o zaman ben senin söylediğin bir söze şu an mesela şu an biz seninle tartışabiliriz. Ama yarın ben senin bakanlar kurulunun arasında seninle tartışırsam sen dersin ki bu çocuğun suyu ısındı. Bunu
Umarım devlet başkanı olmam.
ya bu illa devlet baş, yarın bir dernek başkanı olsan da o kurulun arasında sana bunu yapmamam gerekir.
<laughs>
Çünkü sen orada söz sahibisindir, güç sahibisindir. Değil mi?
Otoriteyi sarsmamak adına.
Aynen öyle. Abi şimdi ortaya aynı şey çıkmış oldu. Ve burada şu görülüyor. O şey doğasında kötü olduğu için Tanrı ona kötü demedi. O, bu hikayede. Tanrı ona kötü dediği için bu şey kötü olarak adlandırıldı. Bu şeyin doğası kötü değil. Yani çünkü şimdi her hikayeleri, biz her iki hikayeleri ne gördük? Şeytanla Prometheus arasında ortaklıklar neydi? Her ikisi de Tanrı'ya rağmen bir muktedirlik belirtisi olarak eyleyebilme özelliğine sahip. Yani iradeye sahip. Her ikisi de tanrılara rağmen, yine Tanrı'ya veya tanrılara rağmen insanlara akıl veriyor. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Şunu şöyle yaparsan böyle, bunu böyle. Akıl veriyor. Her ikisi de bu eylemlerinden dolayı çok ciddi şekilde cezalandırılıyor. Her ikisinde de ateş motifi var. Bak burası çok önemli. Yani diğerinde neydi Prometheus'ta? Ateş tüm sanatların kaynağıydı. Burada şeytanın şeytan neden yaratılmıştı?
Ateşin topraktan üstün olması.
Evet. E, eski örnek verdik. Onu ateş tarlalarında yürüme özgürlüğü verdim ona diyordu. Sen beni ateşten yarattın diyordu. Ateş motifi var her ikisinde de. Her ikisi de insana yapabilme bilinci vermeye çalışıyor. Her ikisi de keskin zekaya sahip. Her ikisi de bireysel olarak düşünme kabiliyetine sahip ve bunun bilincindeler. Yani tamam biz senin kulunuz ama ben kendim de gayet bilinçli olarak düşünebilirim diyor. Her ikisi de itaat etmiyor ve her ikisi de isyanın sembolü. Bir önceki videomuza atıf yapalım anarşizme.
Hı hı.
Şimdi buradaki Tanrı'yı al abi devlet yap. Tamam mı? Çünkü muktedir yani. Muktedir her neyse abi bu hiç fark etmez ne olduğu. Bu bir devlet de olabilir. Bu bir dediğim gibi dernek başkanı olabilir.
Herhangi bir otorite değil.
Evet evet baba da olabilir. Hiç fark etmez. Otorite. Onun altında bir <laughs> anarşist var ve diyor ki ben böyle otoriteyi kabul etmiyorum. Siz de etmeyin diyor. Bir de, bir de, bir de örgütlüyor. Örgütçü de birisi. Teşkilatçı. Ve muktedir tarafından bu yapılan eylem kötülük olarak adlandırılıyor. Ve bu kötülük bugün bizim anladığımız anlamda kötülük değil. Ben bu hikayeden şunu algılıyorum. Din dediğimizde abi, teoloji dediğimizde onu hemen eşittir teopolitik olarak çevir. Tamam mı? Çünkü din politik bir şeydir. Çünkü yönetme vardır. Teopolitik olarak bu işi okuduğumuzda mutlak güce rağmen yaptığın herhangi bir eylemde, o gücü sarsacak bir eylemde ve bunu örgütlemeye başladığında o eylem ne olursa olsun iyiye bile hizmet edecek olsa ileride sen muktedir tarafından kötü olarak, hain olarak, işte ihanet eden birisi olarak dışlanacaksın ve böyle yaftalanacaksın ve muhtemelen ciddi ceza ve bir insan yani ölümlü olmuşsun muhtemelen öldürülmek gibi bir cezaya çarptırılacaksın.
Dışlanacaksın.
Bu hikaye esasen Bir yöneten ve yönetilen hikayesidir. Bu hikaye esasen bir egemen ve teba hikayesidir. Bunu Osmanlı'ya da al böyle koy, bunu Selçuklu'ya da al böyle koy, Roma'ya da al koy. Bu her yerde işleyen bir hikaye. Her yerde çalışan bir hikaye. Biraz uç bir şey söyleyeyim. Esasen din, din denen mefhum da insanların yönetilebilmesini kolaylaştırmak için bir kral. Çünkü şimdi ben dedim ben bir kralım. Sana dedim ki Alican bundan sonra bulunduğumuz bu yerde şöyle bir kural var. İçeri girerken ayakkabılarımızı şurada değil de dışarı çıkaracağız ve e, su bardaklarıyla su içtiğimizde bardakları yıkayıp yerine koyacağız. Dediğimde sen diyeceksin ki sana ne ya, ben öyle yapmayacağım dersin. Çünkü eşitiz seninle. Ama ben sana dersem ki Alican ben bu gece bir rüya gördüm abi. Bir aksakal dede benim rüyama girdi. Peygamber oldu bana söyledi. Şu an atıyorum tamamen. Ve dedi ki evladım bundan sonra her o mekana girdiğinizde ayakkabılarınızı orada çıkarın ve su içerken dört kere birbirinize bakın. Sonra birbirinize bir dil çıkarın. Sonra suyu için ve bardağı yıkayıp oraya koyun. Dediğimde eğer bunlara inanan biriysen bunun gerçekliği hakkında kafanda bir soru işareti olacak. Yönetirken de aynı şekilde. Ben sana Alican'ım bundan sonra saat tam üçte burada oluyoruz. Olmazsak eğer falan filan dediğimde ya abi işim var dörtte geleceğim dersin. Ama Alican Tanrı bana buyurdu ki dörtte burada olmamız gerekiyor. Şey, üçte burada olmamız gerekiyor. Eğer buna inanan biriysen üçte burada olursun. Olmak zorundasındır.
İnancın gücü.
İnancın gücü aynen öyle. Dolayısıyla yönetme durumunda inanç, din, yani içinde düşünce olmayan, irade olmayan, akıl olmayan, mutlak bir teslimiyet olan şey insanın yönetilebilmesini, muktedirlerin de yönetebilmesini ve bunu yaparken de muktedirin buna karşı çıkan herhangi birisini istediği gibi cezalandırmasını sağlayan bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Son söz olarak şunu söyleyelim. Her muktedir yönetmesini sağlamlaştırmak ve kolaylaştırmak için arkasına daha büyük bir güç olarak tanrısal bir figür alır. Bu, bunun isimleri değişebilir. Bir coğrafyada Zeus olur, bir coğrafyada işte ismi Allah olabilir, bir coğrafyada ismi Yehova olabilir, bir coğrafyada ismi Christ olabilir veya bir coğrafya işte Manito olabilir. E, bu da olabilir, fark etmez. Arkasına o gücü aldığında, yani ben şöyle bir şey düşünüyorum ve böyle yapalım değil de tanrılar böyle istiyor dediğinde akan sular durur.
Akan sular duruyor.
Aynen öyle ve buna karşı çıkan birisi olduğunda ne yapacak? Şimdi benim tanrım şunu yapıyor dedim. Benim tanrım aşk, benim tanrım muhabbet, benim tanrım sevgi dediğimde ben sana kötü bir şey yapamam. Çünkü tanrım öyle değil. Ama ben, benim tanrım muktedir, benim tanrım ceza da veren, benim tanrım müntakim, intikam alan, benim tanrım hatta intikam alanların en hayırlısı, şiddetli olan, şiddet olan, cebirle iş yaptıran, cabbar olan ise eğer ben de sana cebirle iş yaptırırım, senden intikam alırım, sana ceza veririm. Ve Tanrım bunun, buna sonsuz muktedirse ben de onun yeryüzündeki gölgesi olarak Osmanlı hatırla, Zillullah Firaz meselesi. Ben de gölgeysem eğer, yani başka bir şey değilsem, yalnızca onun gölgesiysem, başka bir varlık değilim, gölgeyim. Gölge nedir? Bak ışık var şimdi. Burada gölgem düşüyor mu bilmiyorum. Gölge benim elimden başka bir şey değildir. O benim oraya yansımamdır. Tanrı'nın gölgesi de onun yansımasıysa eğer, o da kendisine karşı çıkan, yani şeytanına, oradaki şeytana, oradaki Prometheus'a her şeyi yapar. Bu hikaye bence teopolitik olarak incelendiğinde insana çok ciddi şeyler öğretiyor. Yani sadece bir iman meselesi değil de bir düşünce haline geldiğinde bu iş bence çok farklı okunabilir diyelim.
İlginç bir konu benim için İlter. Bence üzerinde çok daha derinlemesine düşünülebilecek bir konu. En azından Prometheus'la Sami dinlerdeki şeytan arasında bağ kurmak hiç aklıma gelmemişti. Umarım izleyicilerimiz için de faydalı olur.
Bu bağa da bu arada hakkını verelim kendisinin, kıymetli hocamız <laughs> Dücane Cündioğlu'dan, yani o e, bu bağı kurduğunu görünce ben biraz daha bu işin üzerine gittim. Dolayısıyla ondan mülhem böyle bir bağ kurduk ama tabii devamında kendimize bir şey düşünmedik değil yani. Kendisine de selamlarımızı, hürmetlerimizi gönderelim.
Kesinlikle. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere diyelim bir sonraki videoda.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.